Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerdeyiz. Can ve Demet'ten gelen fotoğrafları sizler için sunmaya devam ediyoruz. Oyuncularımız sık sık izleyenler için yeni kareler paylaşmaya devam ediyor. Sizler de oyuncularımızın bu paylaşımlarını beğeniyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birbirinden güzel pozitif fotoğraflarla izleyici karşısına çıkan oyuncularımızın bu kareleri fanlar tarafından büyük merakla beğeni topluyor. Şimdilik herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.